Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte canavarlarla savaş 15 yapıyoruz. Videomuza geçmeden önce ekranda gözüktüğü gibi like atıp abone olup bir de zil butonunu açmayı unutmayın. Hadi videoya. Şimdi hiç uzatmayacağım. Hemen başlatacağım. Sadece ses efektleri falan olacak. Şöyle hemen. Bu arada Skibidi Toilet. Bir dakika. Bu arada Skibidi Toilet 58 çıktı arkadaşlar. Eğer ki bütün Skibidi Toilet videolarına tepki vermemi istiyorsanız, yani 58'e tepki vermemi istiyorsanız bu videoyu 20, hadi 10 olsun. Ben de seviyorum çünkü hayranıyım Skibidi Toilet'ın. Hatta hadi lan 5 olsun. 5 like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu da rakuncuk var, rakuncuk. Biliyorsunuz ki ben parazitliydim. Abo rakun bir tane daha spamladı. Sonra ben kılıcımı çektim. Arkadaşlar şimdi bu uygulamada, çizgi film yapı uygulamasında sırta kılıç mılıç konmuyor. Ben de kafama koydum. Yani takma kafana derler ya, ben taktım işte. Gerçekten mükemmel bir espri. Ben böyle esprileri yapmayayım bir daha. İğrenç esprileri yaptıktan sonra saplıyorum rakuna. Bu arada rakunlar bile parazitimi çıkarmak istiyor yani. Sonra bu. Bakın tam parazitimin olduğu bölgeye nişan alıyor. İlk önce gözünü, sonra göğsündeki lazerini attım. Sonra koş koş koş, hop hop hop. İnce işçilik. Sonra yoruldum tabii haliyle. Annem kedicik geldi. Sonra git oğlum bak seni öldürürüm diyorum. Seni gideceğim diyorum. Sonra aha robot oldu. Kılıcımı alın saplarken abo. Ya. Sonra abo bak kim geldi. Bu da benim parazitimi çıkarmak istiyor. Aslında turuncu adam o beni oyalarken ben de onu, o da benim parazitimi çıkaracaktı ama hop hop yaptım. Sonra bu kim? Biri geldi. <laughs> Sonra Allah diyor, hak diye. Sağ ol, Allah razı olsun diyor. Bay bay, hadi ben göreve gidiyorum diyor. Sonra <clears throat> hop. Sonra hadi uçalım. Evet arkadaşlar, bir video daha buraya kadar da beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Ekranda gözüktüğü gibi like atıp abone olmayı, bir de zil butonunu açmayı unutmayın.